Bu gece uyumamışam ah le dilele dile uykuma doymamışam kurbanım sana dile kiprik seni keserem ah le dilele dile yar gelip duymamışam kurbanım sana dile.
Türkiye'nin serhat şehirleri olan Kars ve Ardahan sınırları içerisinde yer alan Çıldır Gölü'ndeyiz. Yaklaşık 1950 rakımlı bulunmuş olduğumuz bu alanda atlarla birlikte kızak keyfindeyiz.
Ardahan Göleliyiz. Memlekete geldik, evet, Çıldır Gölü'nde gezmek istedik şimdi.
Efendim o zaman ilk değil sizin için.
Yani uzun zaman için evet.
Nasıl buldunuz efendim?
Güzel, şimdi deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Güzel, çok güzel. Doğa mucizesi.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyorum. <laughs> Gayet güzel, hiç üşümedik.
Efendim hava sizce nasıl?
Buranın soğuğu <laughs> eksi gözüküyor ama gayet iyi.
İyi gezmeler efendim.
Teşekkür ederiz.
Doğu Anadolu'da Van Gölü'nden sonra en büyük tatlı su gölü olarak ön plana çıkan Çıldır Gölü buraya gelen her misafiri adeta mest ediyor.
İstanbul'dan geldik.
Nasıl buldunuz efendim kışın burayı?
Vallahi rüya gibi. <laughs> Hiç gelmemiştik kışın, hep yazın geliyorduk. Eşimin memleketi zaten. Ama bu atmosferi hiç deneyimlememiştik. Bayıldık.
Efendim peki sizce yazın mı güzel burası, kışın mı?
Ben kışın bayıldım. Hiç gelmemiştim. Kış soğuğundan da ürküyordum açıkçası, hani yapamayız, çok soğuk olur vesaire ama ipek gibi bir hava var. Her yer bembeyaz ama üşümüyorsunuz. Çok değişik.
Abim gezdirmeye getirdim. Ben zaten her yıl geliyorum buraya. Göreliyim ben kendim. Güzel yani, seviyorum burayı. Yazın da geliyorum, kışın da geliyorum. Yani her halini seviyorum ben Çıldır.
Efendim sizce yaz mı kış mı?
Tabii kış daha güzel oluyor.
Efendim hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Karadeniz Ereğli'den geliyorum. Merak ettik. Meşhur gezme yerleri olarak çeşitli fırsat buldukça geziyoruz böyle. Bu sefer de yolumuz buraya düştü. Merak ettiğimizden geldik bakalım. Güzel.
Efendim nasıl buldunuz peki?
Çok güzel. Yani harika. Böyle her yerin bembeyaz. Güzel bir yer.
Efendim buranın yazı da bir başka olur, kışı da.
Yani tabii yazın da gelmek lazım. Soğukta
Çok soğuk efendim.
<laughs> Evet, çok soğuk. Donduruyor. İliklerimizi işliyor soğuk bir taraftan da.
Efendim sizi fazla üşütmeyelim, iyi gezmeleriniz olsun.
Teşekkürler.